Kendini gör, aynaya bak, kendini gör, caddene dön, değil bir bön. Tanrım bu sürmeli sonsuza dek. Çıkamam içinden, sarmış her yanı her, birbirinden beter, azılı kötüler. Soramam neden ben çıkamam içinden. Değilim iyimser, olamam iyi de. Çöküyor üzerime yine geceler. Tanrılar savaş açıyor yeniden. Yapıyor büyüdüğüm yer beni ben. Üzgünüm anne, erken eve dönemem. Bilirim bu boku ben, çıkmam gerek içinden. Çok uzağım evimden, değil haklı Selimler. Berbat bir haldeler, şu güvendiklerin hep benden bahseder bir numara dediklerin. Bir numaranız yok, hala geridesiniz. Alçaktan geliyorum, bunu bilmelisiniz. Eklemem gerek artık, tek başına değilim. Dostlarım yanımdayken sınayın beni. Nereye karlar onlar, bağ kuramam, şans arama. Bir atış daha yap, bir kez ıskalama. Kalbime hedef al, üzgünüm benim sıram. Baba bak yapıyorum senin gibi kariyer. Şuna bak uçuyorum düşmana ateş ederek. Diziyorum paraları sikik şehir labirent. Merhaba orospu çocukları, ölümsüzüm ben. Kendini gör, aynaya bak, kendini gör, caddene dön, değil bir bön. Tanrım bu sürmeli sonsuza dek. Çıkamam içinden, sarmış her yanı her, birbirinden beter, azılı kötüler. Soramam neden ben çıkamam içinden. Değilim iyimser, olamam iyi de. Çöküyor üzerime yine geceler. Tanrılar savaş açıyor yeniden. Yapıyor büyüdüğüm yer beni ben. Üzgünüm anne, erken eve dönemem. İyi bak bro, sonsuz bir blok. Believe ve code, believe ve ghost. Kendin o numarasını yaptığın kişi değil. Sikik mahallende boy göstereceğim. Beni bloklayamaz havalı kadınlar. Hiç ihtiyacım yok, onlardan olamam. Uçuyoruz biz hala, yakalayan yok. Yakıyoruz hala, alev alıyor. Bio, bio, bir yol, bir yol var. Okey, tamam, oradan çıkarsam eğer biter sokak. Beni alt etmeye çalışma, çünkü bir bok değilsin. Eziklerle takılmam, bir mücevher gibiyim. Kusanır kodeinle bedenlerimiz. Umrumuzda değil, günahlarla dans ederiz.